Aynen.
Burger'inki şey. Big King.
Ha, Big King değil mi?
Aha.
Kanka iki tane Big King yedim diyor. Abi boykot yapmıyorum. Sen yedikten sonra aklım.
Top çok güzel ama ha. Top bayağı iyi bir şey benziyor. Adidas. Euro iki bin yirmi dört. Ben çalışmıştım Adidas'a var ya. Adidas toptan iyi anlıyor.
Sen esameleri aldık mı? Bende yok çünkü.
Önceki maçın esamesini çektim değil mi ben?
Çektirir herhalde.
Kardeşim dört tanesini.
Benim sana verdiğim esameyi sen yaptın mı?
Koş sağlık kadın koş.
Hangisi?
Dedim ya üç iki
Verdi.
Ama abla.
Sağlık kadın mı?
Sağlık kadın geldi.
Sağlık dişisi.
Sağlık sağlık. Aynen hocam. Aynen.
Nereye? Şuraya mı?
Biraz daha dışarı içeri gelin bence. Şu köşeye falan isterseniz.
Var mı şey? Ya baştan aşağı Lotto ha. Sponsor olmuş.
Ciddi misin? Ayakkabıda mı Lotto?
Aynen.
Vay be.
Kim o?
Takım sponsoru kim peki?
Lotto diye tahmin ediyorum.
Ey gidi Samet Efendi, kendini kaldıracaksın, topa gideceksin, müdahale edeceksin yavrum benim.
Allah. Ya bir, bir, birisi Puma, diğeri Diadora.
Bu işler zaten öyle şey ya, çok basit şeyler.
Ya senin
Elime geldi oğlum.
Sultan Gazi Karagümrük mü? Oğlum millette karı kız çıkar, adama kaslı erkekler çıkıyor.
Sen bekle. <laughs> Gelsin.
Karı kız kaslı erkek. Oğlum bu ne ya?
Acaba
Görmedim kardeşim.
Oh şükür dişi.
Kişi mi?
hep Yasin'in hikayelerini izliyor.
He. Allah. Bundan sonrası böyle abi.
Gol. Kaçırmadım ama.
Kaçıracağım ya. Ayağım.
Bak ben burada kaçırırsam büyük sıkıntı oluyor kanka. Şey değil mi lan bu ünlü?
Dedim.
Ulan birkaç tanesini çalıştım.
Bunu tanıyorum. Anasını al, kafamdan büyük ya. Hop bir gol daha.
<laughs> Çok. Var ya nefret ediyorum bu heriften ya.
Vallahi ya. Bir tık ama gülüyorum ya.
Taylan, Taylan'ı Taylan'ı da büyük ayıp etti.
Ya Tayland dövecekti onu zaten ya. O bakışlar var ya.
Aynen.
Oh yeah.
Taylan ilk defa biriyle video çekmekten bu kadar rahatsız oldu var ya. Normalde asla mimik göstermeyen bir adam.
Oh yeah, very nice.
Herkes onu paylaşsın. Biz Hocan Kenan abi. Eren Karayılan videosunu izledin mi?
İzledim.
O aşırı komik.
Çok iyiydi ya. Ba- Yoldan millet geçiyor.
Ha göz işi izledim ben.
Kız arkadaşları beraber. Bazen bana gülüyorlar abi.
İntihar etmeyi düşündüm ben. Evet.
Bir şey, bak bir şeyleri diyor tamam mı? Sonra ne dediğim farkına varmıyor. Sana birazdan maç bitsin bir fotoğraf göstereceğim.
Ses gidiyor kanka.
Ben bunu metrobüste gördüm tamam mı? Mecidiyeköy metrobüste.
Kim?
Tamam.
Eren Karayılan'ı.
Fotoğraf mı çekelim?
Fotoğraf çekindim.
Bizim mahallede o
Para mısın?
Ne sizin mahallede? Sen nerede, nerede oturuyorsun?
çiğ köfteci Mehmet var ya. Kaç kaç kere ben onların videosunu çektim.
Evet biliyorum. Ciddi misin?
İnan ki.
Mehmet Karayılan mı onun?
Evet.
Er, Eren, Eren Karayılan.
Ere hadi lan orada. Atma ya.
Eren Karayılan'la Mehmet abinin. Oğlum Mehmet abinin ikinci şubesi bizim Başakşehir Kartal'la Avcılar.
Bismillah. Bu ne? Ha es, Esa'nın. Buyurun geçebilirsiniz.
Dostum. Kanki. Golü kim atmış sorsana. İki
Lokman. Lokman.
İkisini mi Lokman attı?
İkisi, ikisini de mi?
Ali Lokman, evet.
İkisini de.
İkisini, birisini Ali, diğerini Lokman.
Ali ile...
İkisini de Ali Lokman.
<laughs> Tamam tamam.
Cidden ikinci şubesini bizim bir üst mahalleye açtı.
O çiğ, şey değil mi o çiğ köfteci Mehmet?
Ha kanka.
Eren Karayılan geliyor ona ta taciz ediyor.
Çünkü bak. Evet. Ana ana şubesi aynen ana şube ana, ana şubesi şeyde Haliç Caddesi'nde, ikinci şubesi bizim üst mahalle.
Bir boş çiğ köfte yaptılar.
Pazartesi pazarı var.
<laughs> Eren Karayılan şeyde oturuyor. Kasımpaşa'nın göbeğinde oturuyor direkt.
Tamam da Balat'ta takılıyor.
Ben onu Balat'ta oturuyor diye biliyordum.
Tamam Balat'ta takılıyor oğlum.
Yok, Kasımpaşa'da oturuyor.
Ya sen bana güven.
O adamın takıldığı iki yer var. Bir metrobüsler. <laughs> Neyse metrobüste kanka Mecidiyeköy'de bir asansör boşluğu var tamam mı? Ona denk geldi, bir baktım tek başına kulaklık takmış yere bakıyor. Dedim dostum ne yapıyorsun? İşte gel fotoğraf çekelim falan yaptım. Çekindik fotoğrafı. Metrobüsten yeni inmiştim. Gel dedi ki o, dostum sen de o zaman bana bir kart basıyorsun dedi.
Aa. <laughs>
Şaşırdım böyle, tamam gel basayım dedim. Gittim bastım metrobüse. Sonra gittim kendi metroma bineceğim tamam mı? Binemiyorum.
Para mı yok?
<laughs> Para yok. İçinde para yok. Para atmak zorunda kaldım.
Şey mi? Konuşması şey mi yine? Roman mı yoksa normal mi konuşuyor? Şey mi Rus mu?
O, ya kendi kastığı çok belli oluyor konuşurken. Düzgün Türkçe konuşmaya çalışıyor. Ama sesi çok güzel şerefsizin ya.
Uğraşıyor yani. Benim arkadaşlar Mehmet'e gitmiş köfteci. Sormuşlar abi demişler Eren nerede falan diye. Adam ilk demiş video video çekmiyorsunuz değil mi kardeşim?
Öyle devam falan. Mehmet demiş ki o demiş tam bir ayyaş demiş. İki yıldır geliyor burada çiğ köfte yiyor demiş. Tamam. Geliyor buradan bedava çiğ köfte para mara istiyor bende. Bir şey varsa sesi çok güzel demiş ama. Sesini gerçekten.
Bak sesi gerçekten güzel. Sesi gerçekten güzel.
Şey ya dört yıllık bir yerle anlaşmış ya.
Ama
Albüm albüm çıkartıyor.
aa gördüm, albüm çıkarıyormuş.
Bedava çalışıyor.
Parası yok oğlum.
Ailesiyle sorunları var ya.
Onun ailesinin olaylarını biliyor musun?
Yok.
Ciddi misin? Onun annesini babası öldürüyor.
Fazla.
Aynen, babası içeri giriyor. Ondan sonra içeri giriyor. Girdikten sonra annesini öldürüyor.
Bir dakika. Zaten babası öldürmedi mi annesi?
Bak ne oluyor biliyor musun? Babası zaten şeymiş. Yani criminal bir insanmış.
Tamam.
Criminal bir insanmış. Bu anne, annesi annesi bir de küçük kardeşi var diye biliyorum onun. Aha yine mi golü?
Tamam.
Babası içeri giriyor. Çıkıyor. Annesini öldürüyor. Ondan sonra annesi kalıyor Eren. Eren. Ondan sonra hayatına devam ediyorlar.
İçeriye girme sebebi ne acaba?
Başka bir şey. Hırsızlık mırsızlık.
Şu an babası hala hapiste o zaman.
Muhtemelen.
Kimle kalıyor acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Dedesi ölmüş geçen storiesinde gördüm.
Eren Karayalan müzik. Karım nerede lan benim? Onun eski eski videoları çok iyi.
Kışkırtma videoları çok güzel ya.
Şey, şey biliyor musun?
Başkan var.
Migros'ta yere yığılma şakası.
<laughs> O efsane.
O çok fena patlıyor. Kimse de yeri kontrol etmiyor.
Bayağı şey var bir de Kamil Koç'a gidiyor. Başkanım kovmayın beni başkanım. Arkadaşlar bugün Kamil Koç'a kışkırtma yapacağız.
Anladın mı? Anladın mı?
Bak ya.
O sesten dolayı ünlü olmayı hak ediyor ama diğer kişilik özelliklerini pek şey yapamam. Tasvir edemem.
Mustafa Ceceli ile düet yapmak istiyormuş da.
Evet, en büyük hayalim. <laughs> En büyük hayalim C Z N Burak ve <laughs> Çağrı Taner.
İçeriden <laughs> bakalım.
Yine yangınlar, yine ben. Hop bir gol. Oo güzel güzel.
Babammış.
Güzel maç oluyor gibi de tek kale.
Bir dur bir baskı yapma da adam öldüreyim.
Ne bu kanka? P U B G.
Ha.
Abi.
Senin çırpıcı benim profesyonel oynayacak.
P U B G oğlum. Roblox.
Bir dur. Oğlum derbiye çok az kaldı, geriniyorum ben.
P U B G oğlum Minecraft.
Ya ne alaka abi?
Zamanı Evet oğlum ben hiçbir maçı...
Fenerli zannedecek seni ya.
Okan Buruk gerilmiyordur şu an. Sizin kaloriferci
Adam çünkü yeneceğinin farkında abi.
sizin kaloriferci şu an altına işemekle meşgul.
Öyle mi? Öyle bir durum mu söz konusu efendim? Bakacağız, göreceğiz.
Pam pam.
Fenerbahçe'nin mi yoksa Galatasaray?
Gerçekleri tarih yazar.
Pardon fotoğrafçı hanım. Teşekkürler. Ay ay ay.
Eğer ben senin o hale ya.
Sağlar saçma şey.
Anlasın oğlum.
Sizin ne servanız var? Hayır. Sen de mi liseye gidiyorsun?
Yaşanmışız oğlum.
Oğlum sen kaleye gitmedin mi lan?
Ne kalesi oğlum?
Oğlum kaleye gitmemişsin.
Ne kalesi oğlum ya?
Oğlum ilerideki adamlar gitti.
Hayır oğlum ben ittim. Çocuklar kendileri kendilerine şut çekiyorlardı, onlar geri çekti. Kardeşim dedim işimiz bitince geri itin, tamam dediler, unutmuşlar.
Al. Çok pardon, çok pardon.
Gittim oğlum ben gittim.
Oo, nereye vurdu?
Allah adam geldi.
Gördünüz mü pozisyonu?
Aha. Ara pas attı ya.
Şut çekti. Seferovic'in böyle bir pozisyonu var ya. Ümraniyespor'a karşı.
Kanka dört x'e çok çekiyor ya. Ne alakası var oğlum? dört x'e çok çekiyor.
Benim çektiğimi bilemezsiniz.
B bir B bir var.
H bir Z bir mi? Siz yetiştiniz mi lan ona?
Yok ya ben eskiden videolarını izlerdim. P U B G'den önce o vardı.
Battle Royale'ı bulanlar onlar zaten.
Aynen.
Arma üç moduydu H bir Z bir. İyiydi.
Ama battı değil mi?
H bir Z bir mi? Çıktığı gün baktı.
Niye battı?
Oynanmıyordu. Bildiğin H bir Z bir Battle Royale için çıkmadı.
Niye çıkmıştı?
Arma üç oynadı mı hiç?
Arma üç oynamadım da bir mi oynamıştım? iki mi? Eski bir oyunu oynadım yani.
Arma iki oynamışsındır. Arma biri oynamak.
Tamam.
Macintosh'larda falan oynuyordu Arma.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir.
Şöyle E bir Z bir aslında Arma'nın oyun yapımcılarından biriydi, tamam mı? Bu zombili açık dünya oyunu yapacaklardı. Arkadaşlarınla oynayabildiğin survival oyunu. Minecraft tarzı. Onu yaptılar. Yanına da Battle Royale getirelim dediler. Çıkardılar şeyi. Oyunu. O survival oyun oynanmıyor. Direkt bozuk.
Ha.
Komple bozuk. O yüzden sadece Battle Royale oynanıyor.
Ama sarıyor ya böyle Survivor tarzı.
Tabii canım. Geçen de şey çıktı. The Day Before. Gördün mü onu? O da H bir Z bir mantığındaydı. Şirket kendi kapattı.
Solda lan solda.
Ya.
Aa, gel göstereyim. Eyvah.
Dayı mı?
Bırak bırak bana bırak bana bırak. Sana bana bırak.
Kanka efsaneleri almadık ya.
Benim
Aldım oğlum ben. Verdi oğlum çocuk. Beni mi kandırıyorsun ya?
Ö öbürü, öbürü.
Sen de oğlum kandırıyorsun.
başım dönmüyor mu oynarken? Benim mobilden oyun oynayınca başım dönüyor.
Allah Allah.
Hmm. Midem bulanıyor, başım dönüyor. Hayatta oynayamam. Beceremiyorum ben.
Açık havada pek başarılı değilim ya. Ölüyorum direkt. Ben de Allah.
Vay. Öldün mü lan? Ya ben de çok. Bize gidiyor mu?
Bir yerden.
Peki tek atıyor mu kanka böyle?
Tek atıyor.
Ha?
Tek atıyor ama
Adam full zırhlı olsa da tek atıyor.
Ananı...
öyle biliyorum. Tek atıyor diye biliyorum.
Saçma lan.
Allah adamlar ya.
Geldi.
Oğlum P U B G'de tek atmak mı var?
Uçak fırlatıyor.
Adam ölüyor mu yoksa yere mi yığılıyor?
Yok. Düşüyordur yani. Düşüyordur da.
Yere yığılıyor da.
Mermiyle ölmeyen adam bıçakla mı ölüyor?
İşte. Bu da full zırh yani.
Sen iki dakika yaslanmasana bak.
Bunlara giriliyor mu?
Aa ölmedi lan. Aa tamam öldü. Hadi oğlum. Tam bir güzel şiş daha var. Bana yaslanma da oynuyor ya. Oğlum yaslanıyorsun öleceğim şimdi bak. Çok güneş var ya göremiyorum.
Nerede oğlum bunlar? Allah geldi. Birisi vuruyor. Birisi vuruyor bana arkadan.
Arkanda vur. Helal si. Al
Allah arabayı patlat.
Aa, öldü.
araba patladı.
Ölmem ölmem.
Kendi kendine kalkıyor mu karakter?
Arkadaşın yok mu?
Ben ben uyandırırlar.
Herhalde.
Oğlum beni öldüremezler hayır.
Beni öldüremezler. Ben kendim ölürüm.
Siz benim neler
Beni bitirme, beni bitirme, beni bitirme. Beni bitirme.
Oğlum hala kalkamasın.
Beni uyandıracaklar.
altmış kişi kalmış.
Kaç kişi başlıyor ki oyun?
Beni uyandır lan.
Vay geldi Yasin. Geldi gitti.
Oğlum adamı adamı öldürdüm ki.
Bravo. İntikam alacak mısın peki?
Evet oğlum bekle.
Kim daha mı?
Diğer maç kaçta başlıyordu? on altı yirmi. on altı yirmi de yetişmiyor. Gol.
Gol.
Kim attı?
Altı.
yedi numara attı.
Altı. Şey yok, altı.
Of. Tek at.
Kaç kişi kaldı?
Ben böyle
Şunu nasıl sabitleyeceğim ya?
Evet. Bundan sonra iki maç tepecik ve gol. Aa nasıl kaçırdım bunu ya?
Oraya manyak. Çat çat.
Başka sıkıyor. Kim sıkıyor lan? Aha gördüm ben.
Zort.
Benim sen bugün ona bulaşıyor mu?
Salak salak kalkıyor. Hakem çağırmadığı sürece kalkma oğlum.
Ben saat şimdi işini mi öğretiyorum?
Ya sen bana kamera tutturan insan.
İşim vardı, ne yapayım?
Çok sekiyor ya.
Yara.
Ya bugün çok gözüme bak.
Hı.
Oo.
Çok sekiyor be kanka. Öldürdüm oğlum zaten. Yerde kanka. Yerde oğlum zaten.
Şey yapsın ya.
Kanka
Kaç var bunda?
kanka dört takımı da şu an çok sekiyor ya. Pardon. Allah ya. Kanka da aynı şekilde aslında. Of.
Kimle kim oynuyor şu an?
Kartal'la abi.
Hangisi kartal hangisi Allah?
Gerekliler kadar.
Aa bu o dokuz numara. Tamam hatırladım. Şu dokuz numara futbola ne zaman başlamış biliyor musun? dört hafta önce. Alakası yokmuş futbolla.
Nasıl oldu?
Bildiğin. Bak izle.
Ben iki bin on üç şey altı.
Taraftarla konuştum. Onun babası galiba oradaydı. Aynen hatırladım takıma.
Alakası yok.
Ha, şey. Yeni başlamış futbola. Fiziğinden dolayı ön plana çıkıyor. Bu takımın en iyi oyuncusu kim biliyor musun? Yedekli.
Eymen.
Bu. sekiz numara. Gözlüklü.
Eymen.
Eymen kim?
Nail Hoca'nın oğlu. yedi numara. Ha yediyi mi aldı şu an bilmiyorum ama.
Sol kanat mı?
Aynen. Şu an top pas verdi ya.
Ha gördüm.
Sol kanat. O en iyi o. Nail Hoca'nın oğlu.
Öyle mi?
Şu Coşkun Hoca'nın oğlu.
Ben sekiz numarayı çok beğeniyorum. Geçen maçın da yıldızıydı geçen haftanın. Mükemmel gol attı iki tane.
Allah nasıl Yasin be.
Oğlum yandan çıktı ya. Yandan çıktı. Bir şey olmaz oğlum, daha canlanıyor.
Öldüm.
Arkadan çıktı oğlum. Şaka.
Nasıl canlanabiliyor lan öldükten sonra?
Arkadaşım çağırması lazım.
Vur şunu, vur şunu, vur şunu.
Oha. Ne yapıyor lan delirtti ha.
Bassana oğlum. Oğlum ne yapıyor lan?
Ya adam uçuyor.
Ay, kolsuz oğlum, görmüyor musun adamı?
Aa.
Oğlum ya bunlar da ölüm sesi.
Gol. Kaçarız zaten.
Onlarla beraber gider.
Allah.
Şey çok tehlikeli ha. Kanka şu içeriye top geliyor.
Kanka bizi kaldırın kaldırın.
At ses at ses aç aç ses aç. Aç ses ben konuşacağım.
Oğlum aç.
Açtım.
Tümü de tümü. Açmadı. Oğlum yine açmadı.
Açtım oğlum al.
Dostum kaldır beni kaldır.
Zaten zaman azaldı. Bak kule kapanıyor ha.
Dostum kaldır kaldır.
Penaltı.
Kaleciyi kırdık lan.
Kanka koş koş uyandır, beraber öldürürüz.
İçi güzel mi?
Eymen kullanır ya.
Güzel.
Aynen.
Ben son kaleciye kullanmış. Biraz saygısızlık olur ama.
Aynen.
Ee, şimdi bir maç oynanıyor. Ee, sonraki maç beş buçukta başlayacak.
Yazık kaldı buralara.
Semih rakip geldi.
Kanka çok az bir süre kaldı. Yetişmeleri lazım.
Tam beş buçukta mı başlıyor? Erken başlamaz mı?
Aha hadi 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 hadi.
Ben ha?
Arkadaş adam geçti anda vallahi.
İki, bir.
Yarın
Erken başlaması lazım.
Onu ben atlasana. Oy. İlk yarıyı da bitirdi.
Nasıl olur?
Hocam ilk yarım bitti. yirmi beş. Bitirdi.